Test 5'teyiz. Bakalım nasıl sorular var. Bileşke fonksiyon türevindeyiz. F x kare artı x eşittir g x küp eksi 1 ve f türev 0 15 eşitlikleri veriliyor. Bu sefer de g türev eksi 2 istiyor. Alalım. İçerisine dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bunun türevinden ne gelecekti? Sol tarafın türevi f türev x kare artı x çarpı şimdi içinin türevi yani 2x artı 1 diyecektik eşittir. G'nin türevinde x küp eksi 1 çarpı içinin türevinden 3x kare diyecektik. F türev 0 15 ise x yerine 0 da yazabilirsiniz. Ama 0 yazsaydınız sağ tarafta 0 geleceği için bu eşitliği sağlamayacaktınız. O yüzden dikkat edin. Burayı 0 yapan değerleri, yani şunu gözetmek gerekiyor. Sadece bu soru tipi için değil diğer soru tiplerinde de burayı 0 yapan değer için 0 derdik. Köklerini bulurduk. Tabii ki diğer kökü eksi 1 gelecekti. Dolayısıyla f türev 0, x yerine eksi 1 koyuyorum. Eksi 1 koyduğumda eksi 2 artı 1'den eksi 1. G türev eksi 1 koyduğumda eksi 2. Zaten aradığımız ifade burada. Eksi 1 koyduğumda 3. F türev 0 eğer 15 ise eksi 15 bölü 3'ten kaç gelecekti? G türev eksi 2 de buradan eksi 5 olarak bulunacaktı. Tamam. Doğru yanıtımız 1 B şıkkı. Geldim hemen 2'ye. F kare 2x eksi 1 demiş. Güzel. Bunun türevini alırken buradaki 2'ye dikkat edeceksiniz. Önce 2 öne düştü. İfadeyi aynen yazdım. Çarpı. Şimdi buradaki ifadenin türevi yani f türev 2x eksi 1 gelecekti. Çarpı içinin türevi diyecektiniz. İçinin türevi 2x eksi 1'in türevinden 2. Eşittir. Sağ tarafın türevinden 8x geldi. Eksi 6 geldi. Lütfen dikkat edin. Burada arkadaşlar f3 4 olarak verilmişse 3 koymak için x yerine kaç koymanız gerekiyor? X yerine 2 koymak gerekiyor. Şayet biz buraya 2 koyarsak 3 gelecek. O yüzden tüm denklemde x yerine 2 koyuyorum. Lütfen karıştırmayın. 2, 2 ile çarptım şuradan 4. 2 koydum buradan kaç geldi? F3 geldi. F türev 3 geldi. Bu neye eşittir? Bakın F3 de 4'e eşitse 4 kere 4 16 F türev 3'e eşittir. Şimdi sağ tarafa koyuyorum. 2 koydum x yerine 2 kere 8 16 eksi 6'dan 10 geldi. Yani 16 f türev 3 10 sa f türev 3 kaç gelecektir? 10 bölü 16. Bunun da yanıtı ne gelir? 2'ye böldüm 5, 2'ye böldüm 8. Demek ki hop E şıkkı. Geldik 3. Dy bölü dx gösterimlerinden neyi anlamamız gerekiyordu? Dy bölü dx yani d şu ifadenin 4f üzeri 4 x küp ifadesinin neye göre? X'e göre neyi arkadaşlar? Türevi. Bunları zaten tane tane anlatmıştık. Şimdi bunun türevini alırken çok güzel bir örnek bu arada bu. Hani konuyu gerçekten anlayıp anlamadığınızı ölçecek bir örnek. Bunu doğru çözüyorsanız en azından yani adım adım türev alabiliyorsunuz demektir. Bir kere 4 dışarıda duruyor. 4 ile hiçbir işimiz yok. Koydum.
F üzeri 4 varsa buradaki 4'ü öne düşürdüm. Çarpı buranın önünü bir azalttım ve ifadeyi aynen yazıyorum. Çarpı. Şimdi buranın türevini alıyorum. Buranın türevi f türevi x küptür. Bitmedi. İçerisinin türevi 3x karedir. Evet, burayı toparlamamız lazım. 4 kere 4 16, 3 ile çarptık. 48 mi geliyor? 48 çarpı f küp x küp çarpı f türev. Hatta 48x kare diye yazalım. Orada bir x kare varmış, onu görmemişim. F türev x küp diyecektik. Bakıyorum 24'leri geçtim. B'de E'deyim. X kare var. D'de x var, gitti. Bunlar gitti. 48x kare f küp x küp sanırım B şıkkı olacak değil mi? Ha, şurada bakın x varmış. Mesela çok evet gözden <laughs> kaçabilecek gibi ama burada x küp yok. Sadece x var. O yüzden bizim doğru yanıtımız, şunları sileyim karışıklık olmasın, B şıkkı olacak. Geldik 4'e. H türev 2'nin değeri kaçtır? Buradan hemen türev alıyorum. H türev 1 eksi x küp. İçinin türevini alıyorum. Eksi 3 x kare. Tabii ki burada parantezlerine dikkat ediyorsunuz. Evet, bileşke türev var. Nasıl yapıyorduk bileşke türevde? Birincinin türevinde ikinciyi aynen yazıyorum. Bakın dikkat edin. Ben yine şunu hatırlatayım. Çünkü ilk defa çözüyoruz böyle sorular. Fog türev x ne gelecekti? Birincinin türevinde ikinci çarpı ikincinin türevi. Ama siz eğer burada içeride bu ifadeleri barındırıyorsanız da ne yapmak zorundasınız? Bu sefer birincinin türevinde evet ikinci. Bakın ikinci artık şurasıdır. Dikkat edin. Çarpı diyeceğiz. İkincinin türevi, yani siz şunu gözetmek zorundasınız. Bu evet şöyle olacak. G türev 2x küp eksi 1 çarpı içerisinin türevi diyeceksiniz bu sefer de 6x kare diyecektik. Tamam. Buna dikkat edin. Bileşke türevi bu şekilde almak zorundayız. Veya şöyle düşünebilirsiniz. Kafanız karıştı olabilir. G 2x küp eksi 1 ifadesine farklı bir fonksiyon gibi düşünün. Mesela tx fonksiyonu gibi düşünelim. Aslında burada neyin türevini alıyorsunuz? Fot. Fot'un türevini alıyoruz. Fot'un türevi nedir? F türev tx çarpı, sileceğim bunu. O yüzden biraz baştan sağma yazacağım. T türev x. F türev t'yi geri yazıyorum. G 2x küp eksi 1. Bakın burada. Çarpı t'nin türevi, yani g türev 2x küp eksi 1 çarpı 2x küp eksi 1'in türevi. Buradan da olurdu. Kafanız karıştığı zaman direkt fonksiyonları kendiniz tanımlayın, bir şeyler deyin. Oradan tekrar yazın. Peki bakalım. Madem elimizde bu veriler var, h türev 2'yi soruyor. Ben kopyamı şuradan çekmek istiyorum. Eğer 2'yi soruyorsa burayı 2 yapacak bir değer lazım. X yerine eksi 1 koyalım. H'nin türevinde 2 çarpı eksi 1 koydum. Eksi 3 geldi çarpı.
E çarpı değil eşittir. F türev eksi 1 koyduğum zaman ne buluyorum? G eksi 3 buluyorum. Çarpı G'nin türevinde eksi 3 buluyorum. Çarpı 6 buluyorum. Evet, yerlerine koyalım. G eksi 3 3'e eşitmiş. O zaman buradan ne buldum arkadaşlar? F türev 3 buldum. F türev 3 kaça eşitmiş? 2'ye. O zaman burası neye eşitmiş? 2. Tamam. Bu 2'yi aldım böyle boncuk. Devam ediyorum. G'nin türevinde eksi 3 nedir? 1'dir. O zaman şurayı 1 yazdım ya da hiç yazmayayım, sildim. Burası 6, burası 2 ise o zaman sağ taraf 12. Ne çıkmış oldu? H'nin türevi 2 çarpı eksi 3 eşittir 12 ise H'nin türevinde 2 de buradan eksi 4 gelmek zorundadır. Tamam. Doğru yanıtımız C şıkkı olacaktır. Şöyle gösterdim. Geldim 5. F ve G gerçel sayılardır. Gerçel sayılarda tanımlı, gerçel sayılardır diye gerçel sayılarda tanımlı fonksiyonlar olmak üzere. Fog x buna eşitse hemen türevini alıyorum. F'in türevinde gx çarpı g türev x. Bu bileşkenin türevidir. Sağ taraf neye eşit gelecekti? 2x artı m'ye. G türev x nedir? Ha? Bakın bu doğrusal bir fonksiyonsa herhangi bir noktadaki türevi bunun eğimidir. Dolayısıyla 1'dir. Bunu yazdım. G türev x yerine artık kaç koyarsak koyalım 1 yazacağım için hiç görmeyeceğim. Benden ne bilgiyi vermiş bana? F türev eksi 2'nin 12 olduğunu vermiş. Bakın ben f türev eksi 2'yi biliyorsam g'nin hangi değeri için eksi 2 geldiğini hesaplayayım. Yani şuraya ne koyarsam ben eksi 2 bulurum. Düşünelim. X artı 2 eşittir eksi 2. Yani x yerine eksi 4 koyarsam o zaman x yerine eksi 4 koyalım. Yani f türev g eksi 4. Açık bir şekilde göstermeye çalışıyorum. Burayı yine açıkça yazayım. Eksi 4 koysaydım eksi 8 artı m gelecekti. Ne oldu arkadaşlar? Burası 1. Hadi yine sildik. Eğimi 1 gelecek. F türev g eksi 4 eksi 2'dir. F türev eksi 2 12'dir. O zaman 12 eşittir. Eksi 8 artı m bulduysam m de buradan kaç gelecekti? 20 olarak bulacaktık. Tamam. Doğru yanıtımız D şıkkı olacaktı. Evet, gerçel sayılardır tanımlı değil. <laughs> Gerçel sayılarda tanımlı olacak. Orayı da ben şimdi yeniden düzelteceğim. Elinizdeki kitapta belki de düzeltilmiş hali gelmiştir. İşte bu bazen can sıkıcı oluyor arkadaşlar. Siz ne kadar kontrol etseniz hani yazım hatası mesela yazdıktan sonra okuyan arkadaşlarımız olmasına rağmen gözümüzden kaçıyor bazen. Kusura bakmayın. 6. F fonksiyonuna ait parabol eğrisi ile G doğrusal fonksiyonuna ait grafik verilmiştir. Lütfen şuna da dikkat edin. Ben eğer burada f fonksiyonuna ait eğri deseydim, parabol demeseydim siz bunun ikinci derece denklem olduğunu anlamak zorunda değildiniz. Bu dördüncü dereceden de bir şey olabilirdi. Bunların soru köklerinde parabol diye belirtilmesinin amacı buradaki fonksiyonun derecesi derece fx ne olmak zorundadır? Ha?
2. Yani bu ikinci dereceden olacakmış. Size bunu söylüyor. Bunu artık neyse ax kare artı bx artı c formatında yaz diyor. Hatta o formatta da yazmaktan öte fx'in denklemini biz yazalım. Ne? Çift kat köklü birden geçiyorsa bu a çarpı ix eksi 1'in karesi şeklindedir. 0 da birden geçiyorsa a'mız ne olmak zorundadır? 1 olmak zorundadır. Demek ki fx buymuş. Tamam, gx'i yazalım. Gx'ten ne anlamamız lazım? Eksi 2'den geçiyor, 1'den geçiyor. Eğimi 2 olacak. O zaman eksi 2 artı 2x diyebiliriz ya da 2x eksi 2 diyebiliriz. Değil mi? Bu bizim için sağlar. Anlaştık. Hadi aşağı inelim. Şunları bir kullanalım bakalım. X çarpı gx. Gx elimde var. Açıkça yazacağım. 2x kare eksi 2x diyeceğim. Artı hx diyeceğim. Eşittir. Güzel. Bakın buranın türevi güzel. F türev. İçeriği aynen yazıyorum. Çarpı. Ne diyeceksiniz arkadaşlar? İçinin türevi. Orada ne var? Çarpımın türevi. Çarpımın türevinde birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi diyeceksiniz. H türev 2 diyor. H türev 2'ye bakacaksak x yerine 2 koymamız yeterli. 2 kere 2 4. 2 de çarptım 8. 2 kere 2 4 artı h2 eşittir. F türev 2 tane f2 çarpı f2 artı 2 tane f türev 2. Şimdi şuna bakalım. F2 kaça eşittir? F2 eşittir 1. F türev 2 kaça eşittir? Türevini alsaydınız 2 tane yazayım yine. F türev x eşittir. 2 tane x eksi 1 gelecekti. 2 koysaydım 2 gelecekti. Değil mi? Şöyle olacaktı. Doğru. Hadi yerine koyalım. 4 artı h2 eşittir. F türev. 2 tane f2. F2'ye baktım 1. O zaman buradan 2 geldi. F türev 2. F türev 2 de 2'ymiş. Ben direkt buraya 2 yazıyorum. Çarpı. F2 kaça eşit? 1 artı 2 tane f türev 2 4. Dolayısıyla burası 10 geldi. 4'e kaç eklersem 10 gelir. H2 o zaman buradan 6 olmak zorundadır. 7. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı ve türevlenebilir f fonksiyonunun eksi 1 noktasındaki türevi 2'dir. O zaman şöyle hemen yazalım. F türev eksi 1 eşittir 2. Anlaştık. Böyle bir fonksiyon varsa soldan türev alıyorum. G türev 2x çarpı içinin türevi 2. F türev 2x eksi 2 bölü 3 artı x kare çarpı ne diyeceksiniz? İçinin türevi. Bu sefer bölüm türevi. Yukarının türevi çarpı aşağısı eksi yukarısı çarpı aşağının türevi. Yani 2x bölü aşağıdaki ifadenin neyi?
Karesi. X yerine eksi 1 yazalım. O zaman g türev eksi 2 çarpı 2 eşittir f türev. X yerine eksi 1 koyuyorum. Eksi 1 koysaydım eksi 4 bölü 4'ten 1 gelecekti. F türev 1. Şöyle diyelim çarpı. Buradan devam ediyorum. 2 tane eksi 1 koydum. Kaç geliyor buradan? 4 geliyor. Eksi 1 koyduğumda eksi 4 geliyor. Eksi 2 ile çarptım 8 geliyor. Ha, güzel. Bakın bölü. Buradan kaç bulduk? 0 bulduk. Burası 4'ün karesi gelecek sanırım. Onu da şöyle yazayım. Gerek yok. Neden gerek yok? Bakın arkadaşlar burası 0. F türev 1'e de gerek kalmadı. Zaten bu arada şu bilgi eksi 1 noktasındaki türevinin 2 olduğu bilgisi. Biz buraya eksi 1 koyduğumuzdan yanlış mı yazdım ben? Evet, yanlış yazmışım. Onu düzeltelim. Burayı şöyle yapalım. Eksi 1 noktasındaki türevi 2'dir. Düzgün yapıyorum değil mi? Eksi 4 bölü 4'ten evet eksi 1 gelecek. Şimdi buradaki bilgiye artık ihtiyacımız kalmadı. Şu bilgiyi vermesek de olurmuş. Çünkü burası 0 geliyormuş. Eğer burası 0 ise g türev eksi 2'nin de kaç olması gerekiyor? Tabii ki de 0 olması gerekiyor. O zaman doğru yanıtımız C şıkkı olacak. Evet, gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı türevlenebilir f fonksiyonu için f0, f türev 0 ve bu da 2'ye eşit olduğuna göre g türev 0'ı soruyor. Hadi bakalım alalım g türev x. G türev x eşittir f türev. Ne diyeceğiz? F türev x bölü fx. Bunu aynen yazıyoruz. Çarpı bölümün türevi yapacaksınız. Yukarının türevi çarpı aşağısı eksi yukarı çarpı aşağının türevi bölü aşağıdaki ifadenin karesi diyecektik. Şöyle bir şey olacaktı. Evet, ne yazmamız gerekiyor? G türev 0. G türev 0 eşittir f türev 0. F0 kaça eşit? F türev 0'a şöyle yazalım. F türev 0 bölü bir şey olduğu için evet 0 gelecek bu çarpı. F0 2'ymiş. 2 eksi burası 0 geldiği için yazmadım. 2 bölü f kare 0 diyor. Bu da 4. Yani bu 1 bölü 2 gelecek arkadaşlar burası. 1 bölü 2 ise g türev 0 kaça eşit gelir? 1 bölü 2 çarpı f türev 0. O zaman buradan da yanıtımız 1 gelecekti. Yani hep totalde yaptığımız işler aynı. Bileşke türev almayı iyice anlatabilmek için karışık karışık da versek ifadenin kendisini yazdık. Başta varsa öne düşürdük. Kendisini yazdık. Türevini alıp içerisinin kendisini yazdık. En son içinin türevini aldık şeklinde yapacağız. Bunun kıymetini L'Hopital anlattığımda ileride ve trigonometrik fonksiyonların türevinde göreceksiniz. Orada işler daha yoğun olacak. Tamam. Burayı güzelce anlayıp bitirdiyseniz gelin bakalım diğer videoya.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.